Bize düşman kendimiziz.
Tutuldum yokluğunda hep nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere.
Ben sana nereden tutuldum, yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere, hey, boş yere, boş yere.
Lan ben sana nereden tutuldum, göz göre göre nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere. Lan ben sana nereden
tutuldum, yokluğunda hep nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere, hey, boş yere,
boş yere. Çok sağ olun.
Şu hikayeyi bir anlatayım. Siz Can'ı çok iyi tanıyorsunuzdur zaten. Ben şarkıyı on dört senedir söylüyorum ama on dört sene evvel de böyle çıktığında gerçekten iyi reaksiyon almıştı. Şimdi de zaten konserlerde çok anlaşılır bir şekilde birlikte söylememizden. Fakat on dört sene sonra yazdığım bir şarkının, yazdığımız bir şarkının viral olmasını hakikaten hiç beklemiyordum.